Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Makro'yla Wolf diğer hesabıyla geldi ama bizim bildiğimiz Wolf. Oo! Canlar çok az. Wolf kaçarken avcı boss Ghost kaçarken gidiyor. Oo. Kaç kaç 2-0. Makro alır ya. Ooh, what? Beni al, makroyu kafa tutuyorum. Ya şimdi eğlencem makro kazandığında pop attı. Evet arkadaşlar. Makroyu kazandığınızda Berat'a popülerlik atıyorsunuz. Biraz da boss'u izleyelim. Wolf. Boss. Ghost. Uuu, makro. Makro 5-0 yaptı bakalım bak. Hayvan gibi config var botta. Adam iPhone oğlum, nasıl iPhone'da ne işi var config'in ya? Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Lan yiyin birbirinizi hadi. <laughs> Makro iOS'tan oynuyor ısrarlı. iOS'larda config yok. Oha 5-0 oldu. Üzerine rushlıyor makro. Uy, 5-1 oldu. Belli oluyor. Oğlum her iyi oynayan böyle. Yok arkadaşlar, benim bildiğim kadarıyla iOS'ta kötü bir şey indiremiyorsun yani. Makronun canı çok az. Makronun üzerine oynuyor. Makro bir mermiye yiyor zaten. Aleykümselam. Oo, makro hiç bir mermi değdi sadece. Biraz da makroya bakalım. Makronun canı çok az. Üzerine oynadılar birbirlerinin. Ama canı bir kaldı ama makro öldü tabii ki yani. Bir merminin bile önemi var.
6-3. Oo, ese. Botlarla bir. Tabanca çekti. Tabanca işte canı çok azken çok iyi tabanca. Tabanca hızlıdır. Abi al botlarla vs. Abi ben aldatıldım. Kader bu kardeşim, hayat bu diyor ya. Hayat. Üzerlerine oynadılar birbirlerinin. İkisinin de canı çok, çok az. Oo, bir mermi. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Yayınımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Son bir günlük oda kartımız kaldı. Artık ondan sonra yine normallere dönmeye hazır olun. Oo, birbirlerine girdiler. Bize ses kesildi ama. Aklın Allah belası. 9-5 durum. Makro önde. Oo. 9-6 oldu. Son fark 3 arkadaşlar. Aleykümselam. Kaç dakika kaldı? Ortalama 5 dakika falan kalmıştır. Oo, Ghost affetmiyor. Fark 2'ye düştü. Bakalım kim alacak? Oo, ikisinin de canı çok az ama Makro uçtu zıpladı ama Ghost affetmedi. Makro. Fark halen 2 arkadaşlar. Sağlı solu birbirlerine giriyorlar. Ghost'un canı çok kaldı. Son fark 1 arkadaşlar. Şu an kim sayıyı alırsa kader sayıları diyebiliriz onlar için. Bu VS'nin kaderini gösterecek. Makro mu Ghost mu?
Ghost'un canı çok az. Makro'nun canı halen çok ama. Zaman kazanabilir diyecektik. Ama affetmiyor. Fark 2. Ghost eline gelen avantajı bitirdi sanki. Fark halen 2. Şu an fark 3 olabilir. Fark 2'ye düştü. Yok pardon, 1'e düşüyor. Makro bu sefer de makro elindeki avantajı kaybetti. Oğlum ilk kim kimi görecek? Gördü ama mermi değdiremedi. Şimdi birbirlerine girdiler. 1'e 1'e girdiler. Makro. Fark halen 2. Fark 1 halen, bu VS'nin son saniyeleri arkadaşlar. Son dakikalarındayız. Oo. Tabanca çekildi. Tabanca çekildi. Fark 2. Tabanca avantajını söylüyoruz her zaman. Hızlıdır tabanca. Ghost diğer tarafa gitti. Makroyu arkalayabilir mi? Makro fark etti onu. Ghost bir tık arkaya çekilmiyor. Makro'nun canı çok az. Makro bir mermilik işi var. Fark 2'ye düşüyor. Son saniyeler arkadaşlar. Şu an bizde süre belli olmuyor nedense. Ghost çok açıkta kaldı. Burada açıkta kaldı bir tık. Belki kendini o duvara atabilseydi daha iyi şeyler yapabilirdi ama. Fark 3 oldu. Ve galiba kazanan makro oluyor bu gidişle. Makroyu oynayanlar kazandı arkadaşlar. Fark 4 oldu. Fark 5 oldu. Fark çok çok yükseldi fark.
Oo. Makro dur dedi artık. Farkı tekrar 4'e düştü fark. İkisi de birbirini gördüler. Bakalım bu fight kim alacak? Makronun canı çok az. Çok az dediğimiz. Oo, vuramadı. Headshot attığı için öldü ya. Headshot 56 vuruyor. Oo, makro yine burada aldı. Makro canı %50. Demecici. İkisinin de eline sağlık. GOS 14, Makro 19, kazanan Makro. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.